Hepinize merhaba lordlar. Bugün Roblox'ta bir anime oyunu oynayacağız. Diyeceğim de bu adam beni <laughs> kovalıyor bir saniye. Ne oluyor lan? Bir videoya gireyim dedim. Lan beni sal. <laughs> Şimdi oyunu yeni açtım. Ben de tam nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Bir dakika şunu bir dövelim. Galiba bizden daha güçlü ama. Hop gel bakayım. Biz kaçalım ya. <laughs> Oo bir dakika bu ne? Aa sen şimdi bittin. Hop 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 hop. <laughs> Bir dakika. Biri mi uçtu orada? Uçabiliyor muyuz bu oyunda nasıl? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Kaç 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 kaç. Denize kaçacağız. Denize kaç. Suya kaçacağım ya ben. Ah, tamam bizi burada bulamaz. <laughs> Uçuyorum. <laughs> Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakalım. Hop. Seni nasıl dövüyoruz görüyor musun? Ata ta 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 ta. Mağaza varmış. Aha sen bittin. Sen bittin. Sadece sen mi yapabiliyorsun? Iskalamasam daha iyiydi. Gel bakayım. Hop hadi. Aha vurduk adamı. Şimdi biz kaçalım yoksa dayak yiyeceğiz. Oo dünyaya baksanıza. Ha yakaladım ben seni. <laughs> Hop vurduk. Aa, aşağı düştük. Gel bakayım. Gel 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 gel. Oya. <laughs> Ve son darbeyi de şöyle yapalım. Hop yendik. Süper. Aa şehre geldik tamam. İleride döneriz geri. Şimdilik şehre bakalım. Bakalım şehirde neler var. <laughs> Yardımcı mı? Tamam yardımcı olalım. Aa bunları döveceğiz tamam. Kimleri? Şunları. Hop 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 hop. Hazırız. Bum. <laughs> Aa gel bakayım. Hop yapışırım sana böyle. Hayya. Hop bum. Biz daha gelişeceğiz. Biz şu an zayıfız ama ileride çok çok daha güçlü olacağız. Hop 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 hop. Oyun ne kadar büyük onu da bilmiyorum. Biraz çıkalım şu binanın üstüne. Aa ileride daha neler neler var. Kusura bakma Brut ama seni devirmeye gelmiştim. Hop. Aa, geliyor üstümüze. Bir tane daha atabiliyor muyuz? Hop vur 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 vur. Bir tane daha. Bir tane daha. Aa, enerjim bitti. At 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 at. Ve boom. <laughs> Şu ikisini birlikte vurabilir miyim? Bak şiş kebap yapacağım. Hazır mısınız? Şiş kebap geliyor. Hop. Gel bakayım. Ah, indirdik indirdik indirdik. Hop. Gel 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 gel. <laughs> Tamam süper. İki tane daha kaldı. Onları da indirelim. Hop sonuncuyu da indirdik. Hadi gidelim buradan şimdi. <laughs> Şu yerden çıkalım ya. Ha ileride de şehir var. Biz bir oraya gidelim. Ne kadar bizi zorlayabilir ki? Çok. Çok zorlayacak. <laughs> Ya oyun o kadar da zor değil zaten. Aa dur şurada bir şeyler daha var. Şimdi ben görevi bitirdim. Level da atladık. Hemen şuradan geliştirelim. Hop mağaza. Aha yeni yetenekler alabileceğiz. Kaç level'ız? yedi. Yakın dövüş bir şey var mı? Bu var. Olalım. Olalım. Bakalım nasıl bir şey. İlk şu yere bakalım. Şehre sonra girelim de. Arkadaşlar şehir dağılmış. Bu ne böyle? Biz şuradan inelim şuraya. Merhabalar merhabalar. otuz dokuz seviye mi? Eee tamam. Ben... Ha, hmm, tamam. <laughs> Hadi bir <laughs> dalalım. Gel bakayım. Hop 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 hop. Oo, çok iyi tamam. Birini yeneriz be. Bir tanesini yeneriz. <laughs> Yanlış yere sıktım. Ha buralar full böyle dövüş okulları gibi bir şeyler mi? Bak ileride de bir yer var. Burası da var. Kickbox falan. Tamam. Evet görevi alacağım. Hadi. <gasps> on iki bin X P mi? beş tanesini yenmek ama. Yaparız be. O kadar zayıf değiliz. Ya yumruk yumruğa hasar bile atmamışız. Hasar bile atmamışız. Dur dur dur. Ne yapıyorsun sen? Hayır. Hop blok yaptım. Blok yaptım. Blok yaptım. Hop bom. Oh. Ne yapıyorsun?
Gel, sal beni, sal beni. Oy ya. Güzel. Böyle böyle döveceğiz. Oy ya. Kaç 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 kaç. Sonuncuyu da şununla bitireceğim. Gel bakayım. Ha! Abi yendik. Abi biri geldi. Bu adam. Sen. Sen dayak mı istiyorsun? Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım, yanında da biri bizi izliyor. Sen sen beni sen niye bana daldın? Sen bana niye daldın ha? Erkek erkeğe hadi hadi. Hop. Gel bakalım. Hadi erkek erkeğe dövüşeceğiz. No No City'ymiş. Sen sen bana ilk daldın. Ödeyeceksin. Hop bom. Adamı salmıyoruz bir de. Vur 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 vur. O bizi dövüyor. Bizi dövüyor. Bizi dövüyor. Bizi. Ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Kaç kaç kaç. Enerji topluyor. Hemen dalarsak. Hemen dalarsak. Oy. Oh fuck. Öldük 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 öldük. Ah ah öbürü daldı. N P C ile kestik. <laughs> Ah şuradaki adam. Oyunun başında gördüğümüz kişi. Hop merhabalar merhaba merhaba. Onu, ne yapıyor bunlar? Ee, <laughs> arkadaşlar biz çok yanlış yerlere girmişiz. Hop kaptık kaptık gel bakayım. Hop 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 hop. Iskalamasak daha iyiydi. Ne oluyor ya burada? <laughs> Gel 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 gel. Şimdi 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 hop seni böyle kapacağım. Oh tam blokladık. Hop kaptım seni. Hop. Oya. Direkt yakın dövüşe gireceğiz. Başka bir çaremiz yok. Vur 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 vur. Oh yendik. Oha. Oha bir dakika bir dakika bir dakika. on yedi level olduk. on yedi level olduk. Bas hepsini yakın dövüşe. Arkadaşlar biz yakın dövüşten kasacağız, anlaşıldı. on yedi level, bir saniye bir saniye, iki bin paramız var, iyi kullanalım. Şunu ileride alırız. Şimdi bakın. Kamehameha mı? Al bakalım. Al bakalım. Bir de Rush diye bir şey var. Rush'ı da al. Rush'ı da al. Arkadaşlar hazırız. Hazırız şimdi. Şimdi bakalım. Merhaba. Evet. Yardıma geldim. Tabii ki indiririz. on sekiz bin X veriyor. Tamam, bu bizi zorlayacak. Bir dakika, sadece iki tane mi öldürmemiz lazım her birinden? Kaç seviye ki bunlar? seksen iki mi? Ee, arkadaşım benim benim biraz karnım ağrıdı, tamam mı? Benim karnım ağrıdı, o yüzden ben <laughs> gidip biz bunu yapamayız. İleride bir en azından bir elli seviye olalım, sonra gelelim. Orada neler oluyor ya? Buraya da bulaşmayacağım. İleride bir şeyler vardır herhalde. Biz gidelim ileriye. O ne öyle? Bir dakika, şehir ışıkları onlar. Şehir mi var ileride bakalım. Aha görevler var. Tamam, tek tek alacağız. Tek tek alacağız. Bakalım sıra sıra. Hop burada birisi var. Merhaba. Merhaba merhaba. Yeti mi? <laughs> Teşekkürler, hayır. <laughs> Yok, biz bir yeti dövemeyiz, o kadar değil. <laughs> O kadar gaza gelmeyelim, belki elli seviye sonra. O ne bilmiyorum ama tehlikeli bir şeye benzedi. Ne diyormuş? Yok teşekkür ederim. Uzaylı falan dövemeyiz biz. Kuyruğumuz falan var ama <laughs> konu dışı onlar. Uzaylı dövemeyiz. Bu ne? Gene mi uzaylı? Hmm. on dört bin diyor. Yaparız herhalde. Çok da zorlamasalar gerek. Öncekiler gibidir. Bakalım. Aha. Galakt otuz beş seviye. Yeneriz, yeneriz, yeneriz. Test edelim. Dur. İlk olarak arkadaşlar hazır mıyız?
Kişisel değil evlat. Hop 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 hop. K M H M H. Bu ne böyle? Ha, yendik mi? Yok, duruyor orada. Şunu da test edelim. Ha, enerjimiz bitti. Koş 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 üstüne. Tamam, şimdi geldik geldik geldik. Hop, kaptık kaptık kaptık. K M H M. Adam yok, adam yok. Hop bum. Oo, bu yetenek çok iyiymiş. Giriş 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 giriş. Bom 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 bom. Alırız bunu. Ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar ne oluyor bilmiyorum ben artık. <laughs> Ne oluyor lan? Tamam, yendik yendik yendik. Bunlardan dokuz tane daha var. Hmm. Hop, enerji toplayalım biraz hızlıca. Topla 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 topla. Hop, doldu, tamam. Birini indirdik, öbürlerini de indiririz. Gel bakalım. Üstüne koşacağım. Hadi bakalım, gel gel gel. Hop bum. K M H M H. <laughs> Bu, bu fazla iyi. Ben bunu full kullanırım. Kaptım adamı, attım. Ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Ay. Ah, iki taraftan sardılar. Kaç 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 kaç. Tam peşimdeler, salmıyorlar. <laughs> Hızlıca gidelim. Hop, tam biraz uzaklaştık. Hemen hemen in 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 in. Enerji topla. Saldılar mı? Saldılar. Oh. Neyse ya, bu görevi sonra ben yaparım. <laughs> Buradan gidelim. Biraz şehri gezelim. Of. Şehre bakın, bu ne? Bir dakika, biz ben kayboldum. <laughs> Biz nereden gelmiştik? Bir dakika, hiçbir şey hatırlamıyorum. Neyse şu tarafa gidelim. Orada kule gibi bir şey var. Oraya gidelim. Ha, şurada bir şeyler var. Git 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 git. Aa, bu neymiş? Şurada büyük bir bina var. İn bakalım, in bakalım. Hop, geldik. Aa, merhabalar. <laughs> Biz de dans edebiliyor muyuz? <laughs> Hadi bakalım, tamam. Şimdi kırmızı görev bu bizi zorlayacak mı? Ee, on sekiz bin tecrübe, ne yapacağız? Uzaya mı gidiyoruz? E, yo. E, e, durduk yere seviye mi aldım? Şikayet etmeyeceğim. <laughs> Şikayet etmeyeceğim. yirmi üç seviye olduk. Bas bakalım. Hepsine tamam. yirmi üç seviye olduk. Şimdi ne alacağız? Distracto Disk. Al bakalım. Onu da kullanırız. Ne bilmiyorum ama. Hop, bir test edelim. Mesela şu binanın üstüne attım. Oha! Özür dilerim. <laughs> Kaç bakalım. <laughs> Kaç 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 kaç. Bu görevleri falan sonra bakalım. Kırmızı görevler böyle bir şeyler mi? Tamam. Aha, mağaza var. Mağaza, kıyafet alalım biraz. Arkadaşlar biraz kendimize kıyafet alalım. Oo, hepsi güzelmiş. Ne alsak? Şekil bir şey yok mu ya? Üstümüzdekiler biraz sıktı. Burada o kadar da bir şey yokmuş da şunu sevdim. Eh, o kadar da iyi değilmiş. Değiştirelim. Başka ne var? Oo, şu da güzelmiş ya. Tamam, biz bunu alalım. Al bakalım. Arkadaşlar bence <laughs> baksanıza çok iyi. Hop, tamam. Biraz karakterimize biraz şekil verdik. Aşırı güzel. Yeni yeteneğimiz de var şöyle. Hop, şu binaları bir keselim. Oha, çok iyi. Ay ya, kamera. <laughs> Bu binaları kırmıyor mu? Tamam. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Oo, etraftaki adamlar çok güçlü. <laughs> Biz geri basalım. İsterseniz bu videodan daha fazla da çekerim. Bu videoluk bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.